Selamun aleyküm herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis mi nefis mis gibi tarçın kokulu elmalı kurabiye tarifi paylaşacağım. Hem pratik hem de çay saatlerinizin vazgeçilmezi olacak bu kurabiyeleri mutlaka denemenizi öneriyorum. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle tavamıza elmalarımızı aldık. Elmalarımız suyunu çekene kadar kavuracağız. Evet, kavurmaya devam ediyoruz. Ve üzerine bir çay bardağı kadar şeker ilave ediyoruz. Elmalar suyunu salıp da kavrulana kadar devam ediyoruz. Ben dört elma yaptım orta boy. Üzerine bir çay kaşığı tarçın ekledim. Altını kapattım ve al üstüne bir yemek kaşığı çekilmiş ceviz ekledim. Ceviz isteğe bağlı. İsteyen ekleyebilir. Evet, bir öbür tarafta hamurumuzu hazırlayalım. İçimizi soğumaya bıraktık. yüz yirmi gram tereyağı aldım yoğurma kabına. Üzerine iki yumurta sarısı ekledim. dört yemek kaşığı süt ekledim. iki paket vanilya ekledim. Ve spatula ile biraz karıştırdım. Sonra elimle yoğurmaya başladım. Mümkün oldukça ele yapışmayan bir hamur olacak. Ben dört su bardağı un kullandım. Her zaman dediğim gibi un değişkenlik yapabilir. üç buçuk su bardağı da kullanabilirsiniz. Evet, hamurumuzu yoğurduk.
Bu işlem tamam. Hamurumuzu iyice yuvarlayıp bir buzdolabı poşetine koyacağım ve yarım saat buzdolabında bekletmek üzere bırakıyorum. Buzdolabında yarım saat beklediğim hamuru aldım. İkiye bölüyorum, bölüyorum. Siz isterseniz küçük küçük tek tek de yapabilirsiniz. Evet, diğer hamuru bırakıyoruz. İster merdane ile açabilirsiniz. Ben oklavayla açıyorum. Altına biraz un yardımıyla, üstüne de oklavayla açmaya çalışıyorum. Ne kalın ne ince bir hamur olacak. Bir yufka olacak. Evet. Ben şöyle bir çöp şişle şekil vermeye başladım. Siz isterseniz mutfaktaki bir araçla ve aparatla yapabilirsiniz. Bu şekilde şekil verdim ve bardakla kesiyorum. Siz isterseniz pasta kalıplarıyla kesebilirsiniz. Daha şekilli olur. Ben bardak tercih ettim. Evet, artan hamurları almak üzere tekrar e, aynı şekilde açmak üzere alıyoruz. Evet, hamurları ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi içine elma iç harcımızı koyuyoruz. İsterseniz bu elma yerine havuç da yapabilirsiniz. Aynı şekilde havucu da pişirip yapabilirsiniz. Ben elma tercih ettim.
Elmaları hamurun yarısına koyduk ve bu şekilde kapattık. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine diziyorum. Hepsini aynı şekilde kapatıyorum. Öbür hamuru da açmaya devam ediyorum. Aynı şekilde hepsini yapıyorum. Mutlaka yapın. Israrla tavsiye ediyorum. Çayın ve kahvenin yanına çok yakışan bir kurabiye. Hem güzel hem kolay. Bu arada fırınımı yüz altmış derecede ısıtmaya aldım. Evet, tablo gibi çok güzel oldu. Bir tepsi çıktı bu hamurda. Fırına gidiyor. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup bildirim zilleri açarsanız paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Mutlaka bu kurabiyeyi yapın. Israrla tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.